Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşenur Hanım'ın kızları Elisa ve Buğlem Mina için verdiği iki kaşıklık siparişi hazırlayacağız. Hadi gelin bakalım neler çıkmış. Çok güzel başladık. İki tane kapibaralı cüzdanımızdan çıkmış. Bir tane de kalemliğimizden çıkmış. Bu yeni gelen kalemlikten ekliyorum. Bir tane de tacımızdan çıkmış. Onu da yine mor olanı seçtim. Onu ekliyorum. Kuromi kalemimden de bir tane çıkmış. Bu siyah olanı seçtim. Onu ekledim. Bir tane de stickerımız çıkmış. Yine Kuromi olanı seçiyorum. Onu ekliyorum. Bir tane de aynalı tarağımız çıkmış. Bir tane de bandanamız çıkmış. Bu tavşanlı bandanayı seçtim. Bir tane de figürlü not defterimizden çıkmış. Bu mavi olanı seçtim. Onu ekliyorum. Squishy anahtarlığımız da çıkmış. Bu ayıcıklı olanı ekliyorum. Bir tane de bilekliğimiz çıkmış. Kuromili ve My Melody'li bilekliği de ekliyorum. Bir tane de kolyemiz çıkmış. Bu yıldızlı olanı seçtim. İki tane de fineliner kalemlerimizden çıkmış. Onu da seçiyorum. Işıklı kalemimizden çıkmış. Bu görünmez kalemlerden bir tane ekliyorum. Kalem tıraşımızdan da bir tane çıkmış. Pembe olanı seçtim. Onu ekliyorum. Bir tane de memo pedimizden çıkmış. Onu da bu kedili olanı seçiyorum. Fosforlu kalemimizden de bir tane çıkmış. Bu havuçlu olanı seçtim. Çok güzel değil mi? 3 tane de yıldız tokalarımızdan çıkmış. Onu da farklı renklerde fazla olacak şekilde ekliyorum. Kalem ucu çarmımızdan da çıkmış. Onu da iki tane seçiyorum. Lastik tokalarımızdan da iki tane çıkmış. Ben yine 4 tane ekliyorum. Bir tane de anahtarlığımızdan çıkmış. Bu Hello Kitty'li anahtarlığı ekliyorum. Islak mendilimizden de bir tane çıkmış. Ben iki tane ekliyorum. Bir tane de renkli kalemimizden çıkmış. Onu da yine iki tane ekliyorum. Silgilerimizi çok sevmişler. O yüzden bir tane de silgi gönderiyorum onlara. Hediye stickerlarını ve şekerlerini de ayrı ayrı olacak şekilde ekliyorum. Paketimizin son hali de böyle.